Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paragraf sorusu çözümü yapacağız. Daha ağırlıklı olarak A2 üzerinden ilerleyeceğiz. Bugün sınavlarda nasıl paragraf soruları çıkar bunun üzerine bir çalışmamız olacak. Şimdi ben sizlere bunun için şöyle bir sunum hazırladım. Sunum üzerinden ilerleyeceğiz. Sorularımız sunum içerisinde. Bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk etapta böyle ilk sayfamızda bizim sorularımızı veriyorlar. Bu Lesen Teil 1 kısmı birinci bölüm arkadaşlar. Leseversteh 1 birinci kısım. İlk olarak dediğim gibi sorularımızı veriyorlar. Daha sonra da aşağıda böyle gördüğünüz üzere bir kutucuk içerisinde alışveriş merkezinin katları var. Bu katlarda hangilerini, neleri bulabiliriz? Bunlar yazılıyor. Hangi bölümleri, hangi kısımları bulabiliriz? Bunlar yazıyor. Şimdi birinci sorumuzda bize ne demiş arkadaşlar? 1'den 5'e kadar sorularımızı cevaplandırmamızı istiyor bizim A, B, C şeklinde. Birinci sorumuzda Sie suchen Ihr Kind ein Buch demiş. Yani siz çocuğunuz için bir kitap arıyorsunuz demiş. Ben bu kitabı hangi katta bulabilirim? Alışveriş merkezinin hangi katında? Erdgeschoss giriş kat demektir arkadaşlar. Giriş katta mı bulabilirim? Dritte Stock, Stock kat demektir. Üçüncü katta mı bulabilirim? Yoksa andere Stock yani diğer katlarda mı bulabilirim arkadaşlar? Buna dönüp bulabilmek için bu kutucuk içerisindeki sıralandırmaya bakmam gerekiyor benim. Bölümleri, kısımlara bakmam gerekiyor ve katı bulmam gerekiyor. Şimdi çocuğumuz için bir kitap arıyorduk. Hangi katta bulabiliriz? İlk baş Erdgeschoss'tan başlıyorum. Yani giriş kattan başlıyorum arkadaşlar. Fundbüro, kayıp eşya bürosu demektir arkadaşlar. Bu alakası yok. Kino, sinema demektir. Küchengeräte arkadaşlar mutfak cihazları, aletleri demektir. Spielwaren oyuncaklar demektir. Garderobe, gardıroplar demektir. Gardıroplardan bahseder. Burada henüz kitapla ilgili bir şey bulamadığımız için Erdgeschoss şıkkımızı elememiz gerekiyor ilk soruda. Bu gitti arkadaşlar. Bir de üçüncü katım varmış. Üçüncü katta neler var? Sportartikel, yani Sportartikel dediğimiz şey spor malzemeleri. Dame Bekleidung, bayan giyimi, bayan kısmı, bayan giyimi demektir. Schreibwaren dediğimiz şey arkadaşlar kırtasiye ürünleri, kırtasiye şeklinde geçer. Bir de Bücher, kitaplar demiş. Sanırım burada bulabiliriz ama bu bir cebimizde dursun. Diğer şıkkımıza da bir bakalım. Çünkü burada üçüncü katta kitaplar ve kırtasiye varmış. Ben kırtasiyede kitapları da bulabilirim. Kitap bölümleri de var yine aynı şekilde burada. Üçüncü katta olabilir. B şıkkımız doğru olabilir ama diğer katımıza da yine bir bakalım. Diğer katlara bir bakalım hatta. Dördüncü katta ne varmış? Restoran, Kafe, tuvalet, Kinderwagen, çocuk arabaları, bebek arabaları, Kinderbeschreibung dediğimiz şey işte arkadaşlar çocuk ürünleri varmış. Bu yani pek alakası yok. Bu bir elensin, bu bir kenarda dursun. İkinci katımıza bir bakalım. Kosmetik, Kurswaren diyor. Kosmetik, Kurswaren dediğimiz şey tuhafiye. Putz und Waschmittel dediği şey temizlik ve deterjanlar. Waschmittel deterjan demektir. Beleuchtung aydınlatma ürünleri, Friseursalon ise kuaför salonu demektir arkadaşlar. Burada da henüz herhangi bir alakası olan bir durum görmedik. İkinci katta elendi. Erste Stock'a bakalım. Erste Stock'a bakalım. Birinci kata. Birinci katta arkadaşlar Computer, bilgisayar var. Technik und Smartphone demiş. Yani teknoloji ve akıllı telefonlar demiş. Autozubehör dediği şey arkadaşlar araba aksesuarları demektir. Araba aksesuarları var. Elektroartikel dediğimiz şey de elektrikli ürünler demektir. Elektrikli ürünler var. Burada da henüz alakası olan bir durum yok. Yani ben burada şıkkımı arkadaşlar dritte Stock olarak işaretlemem gerekiyor. Çünkü ben çocuğum için bir kitap arıyorum. Yani siz çocuğunuz için bir kitap arıyorsunuz dediği için üçüncü şıkta da kitapları bulabileceğimiz için, yani üçüncü katta da kitapları bulabileceğimiz için dritte Stock dememiz gerekiyor. Gelelim diğer sorularımıza. İkinci sorumuz Sie möchten zu Ihrem Geburtstag eine Torte kaufen demiş. Siz doğum gününüz için bir pasta satın almak istiyorsunuz demiş. Burada vierter Stock dördüncü katta mı bulabilirim bu pastayı? Erdgeschoss giriş katında mı bulabilirim? Yoksa erster Stock ilk katta mı bulabilirim arkadaşlar? Birinci katta mı bulabilirim? Bir bakalım pastayı nerede bulabiliriz? Burada hangi şıklar vardı? Vierter Stock'a bir bakalım. Dördüncü kata restoran var, kafes var. Kafelerden biz ya da restoranlardan arkadaşlar pasta alabileceğimiz için dördüncü kat direkt doğru cevabımız olmuş oluyor. Dördüncü katı işaretlememiz gerekiyor burada da. Torte arkadaşlar pasta demektir. Buraya bakalım. Sie möchte einen Pullover. Siz bir kazak istiyorsunuz diyor. Andere Stock diğer katlarda mı bulabiliriz? Dritte Stock üçüncü katta mı yoksa erster Stock ilk katta mı bulabiliriz? Şimdi ben ilk baş dritte Stock'la başlıyorum arkadaşlar. Üçüncü katla. Evet, Sportartikel Damenbekleidung demiş. Kadın kıyafetleri burada olduğu için, yani kıyafet ürünlerinden bahsettiği için diğer katlarda bakıyorum. Restoran var, kafe var, tuvalet var, bebek arabaları var, çocuk ürünleri var. Dördüncü kat olmuyor.
İkinci kata bakıyorum. Kozmetik var, tuhafiye var, temizlik ürünleri var, aydınlatma ürünleri var ve efendime söyleyeyim Frisör salon var. Yani kuaför salonu var. Yine bu katta olmuyor. Birinci katıma bakıyorum. Burada daha çok ağırlıklı olarak teknolojiyle alakalı ya da cihazlar var, bilgisayar var, teknoloji ve efendime söyleyeyim akıllı telefonlar, araba ürünleri, aksesuarları ve elektrikli ürünler var. Burası da yine olmuyor. Erdgeschoss'a bakıyorum. Fundbüro var. Kayıp eşya bürosu, sinema var. Mutfak aletleri, Küchengeräte, mutfak aletleri var. Spielwaren, oyuncaklar var. Garderobe, gardıroplar var. Burası da yine olmuyor. Burada sadece kıyafetlerden bahsedilen kısım Dame Bekleidung 3. kat olduğu için arkadaşlar yine şıkkımı ben burada Dritter Stock olarak işaretlemem gerekmektedir. Gelelim diğer sorularımıza. Sie möchten ein Smartphone kaufen. Direkt çıkıyor zaten. Burada bakalım smartphone hangi kattaymış arkadaşlar? Erste Stock, birinci kattaymış. O zaman ben buraya Erster Stock şeklinde işaretlerim. Gördüğünüz üzere smartphone'umuz burada arkadaşlar. Birinci katta. Bu yüzden gelip buraya Erster Stock şeklinde işaretleme yapmam gerekmektedir. Diğer kısmımıza, diğer sorumuza bakalım. Sie möchten Spielzeug für Ihre Kinder kaufen. Siz çocuğunuz için oyuncak satın almak istiyorsunuz. Burada ise arkadaşlar yapmam gereken durum yine katlara bakmam. Oyuncak hangi katta? Bunu bulmam gerekiyor. Çocuklar için olan oyuncaklar neredeydi? Bakıyorum hemen, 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 hemen. Erdgeschoss, Spielwaren, oyuncak ürünleri. O zaman arkadaşlar doğru cevabım benim yine burada Erdgeschoss olmalıdır. Spielzeug oyuncak, Spielwaren oyuncak ürünleri. İkisi de aslında bir yerde oyuncak demektir ve eş anlamlıdır arkadaşlar. Bu yüzden Erdgeschoss'ta Spielwaren oyun ürünleri, oyuncak ürünleri bulunduğu için ben Spielzeug'u aradığım için de Erdgeschoss olarak işaretlemem gerekmektedir A seçeneğini. Buraya kadar yaptım. Burada yapmamız gereken şey katlarda hangi ürünler var? Biz neler arıyoruz? Doğru cevap hangi kattadır? Bunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Teil 2 kısmına bakalım. Teil 2'de ise arkadaşlar böyle bir size ufak çaplı bir metin, bir paragraf verilir. Burada okuduğunuz paragrafta anladığınız kadarıyla aşağıdaki soruları doğru ya da yanlış şeklinde işaretlemeniz gerekir. Richtig olan kısım artı, falsch olan kısım eksi olarak işaretlenir arkadaşlar burada. Şimdi biz bir metnimizi okuyalım, sonra da soruları cevaplandıralım sizlerle birlikte.
Burada bize ne diyor arkadaşlar? Sophia hat im letzten Jahr geheiratet. Sophia geçen yıl evlendi. Und sie hat mit ihrem Mann nach Italien umgezogen. Ve o kocasıyla, eşiyle birlikte İtalya'ya taşındı. Weil ihr Mann in Italien arbeitet. Çünkü onun kocası İtalya'da çalışıyor. Und dort lebte ve orada yaşıyor dedik. Yani neden taşındığını da açıklamış oldu burada bize. Kocası, eşi İtalya'da çalışıp orada yaşadığı için o kocasıyla birlikte İtalya'ya taşındı diyor. Umziehen biliyoruz ki taşınmak demektir. Umziehen'ın arkadaşlar Perfekt hali umgezogen şeklinde verilmektedir. Partizip Perfekt hali. Doch Sophias Vater wollte von Anfang an nicht, dass sie nach Italien ziehen demiş. Burada diyor ki arkadaşlar bize ancak doch aber ile eş anlamlıdır. Ancak Sofia'nın babası Anfang'da başlangıçta demektir. Başlangıçta daha doğrusu burada Anfang şeklinde vermiş, von Anfang şeklindeymiş. Başlangıçtan itibaren onların İtalya'ya taşınmasını istemiyordu demiş bu cümlede. Deshalb ließ er sie etwa 3 Monate lang nicht heiraten. Bu yüzden arkadaşlar ne yapmış? O 3 yani yaklaşık 3 ay boyunca evlenmelerine, onların evlenmelerine izin vermiyor, vermedi demiş burada da. Sophia musste ihren Vater erstens überzeugen. Sophia ilk olarak babasını ikna etmek zorunda kaldı demiş burada da. Überzeugen ikna etmek demektir. Önemli bir kelimedir. Sınavlarda sık sık karşımıza çıkar. Außerdem war Sophias Mann Thomas schon einmal verheiratet und hatte ein Kind. Ayrıca Sophia'nın eşi Thomas önceden bir kez evlenmiş ve bir çocuğu da varmış. Ekstradan böyle bir durum da var. Es dauerte lange, bis Sophia ihren Vater überzeugte, aber schließlich war ihr Vater überzeugt demiş. Yani bu uzun sürdü. Ne uzun sürdü? Sofia babasını ikna edene kadar bu durum uzun sürdü diyor. Ama nihayetinde sonunda babası ikna oldu. Überzeugte ikna olmuş. Überzeugt sein. İkna olmuş demektir arkadaşlar. İkna olmak anlamına gelir. Nachdem sie hat mit Thomas geheiratet, zog sich nach Italien und begann dort Sophia als Lehrerin zu arbeiten. Burada da diyor ki o Thomas'la evlendikten sonra İtalya'ya taşındı ve orada öğretmen olarak çalışmaya başladı. Begann arkadaşlar beginnen fiilinin Präteritum halidir arkadaşlar. Sophia und Thomas bekommen bald ein Kind und sind sehr glücklich. Sophia ve Thomas'ın yakında bir çocukları olacak ve onlar çok mutlular dedik ve bitirdik. Şimdi aşağıdaki soruları dediğim gibi bu metni göre doğru ya da yanlış şeklinde işaretlememiz gerekiyor. Sorularımıza bir bakalım. Sophia wird nächstes Jahr heiraten. Sophia gelecek yıl evlenecek demiş burada. Hayır. Sophia geçen yıl, letzten, geçen demektir, geçmiş demektir. Geçen yıl evlendi. Geçmişte yaptı bu eylemi. Gelecek yıl, önümüzdeki yıl değil. Next'te gelecek, önümüzdeki demek. Tam zıttına ilerliyor. O yüzden bu cümlemiz bizim falsch'tır. Yani eksi işaretlememiz gerekmektedir arkadaşlar. Buraya bakalım. Thomas war schon einmal verheiratet. Thomas daha önceden bir kez evliydi. Richtig oder falsch? Bakalım. Buralarda bir yerlerde geçiyordu bu da. Evet. Burada diyor außerdem war Sophias Mann Thomas. Sophia'nın eşi Thomas daha önceden evlenmişti, evliydi şeklinde bir cümlemiz var. O zaman burası da richtig olmuş oluyor. Yani artı olarak işaretliyoruz arkadaşlar bunu da. Gelelim buraya. Sophias Mutter möchte nicht, dass sie mit Thomas heiratet. Sophia'nın annesi Thomas'la evlenmesini istemiyor. Onun Thomas'la evlenmesini istemiyor. Richtig oder falsch? Burada arkadaşlar Sophia'nın annesi değil, Sophia'nın babası istemiyor. Doch Sophias Vater wollte von Anfang an nicht, dass sie nach Italien ziehen. Taşınmalarını da istemiyor, evlenmelerini de istemiyor. Bu yüzden de ikna etmeye çalışıyor babasını Sofia. Yani bu da yanlış oluyor. Burada annesi diyor. Vater deseydi okeydi ama annesi dediği için yanlış yapmamız gerekiyor arkadaşlar bu şıkkıda. Falsch yani eksi olarak işaretliyoruz. 8. Sophia und Thomas leben in Deutschland. Sophia ve Thomas Almanya'da yaşıyorlar. Richtig oder falsch? Hayır. Sophia ve Thomas şu anda nerede yaşıyorlar? Zog sich nach Italien. İtalya'ya taşındılar. Yani İtalya'ya taşındıysalar Almanya'da değil, İtalya'da yaşıyorlardır. Bu yüzden arkadaşlar bu da yine falsch olmuş oluyor. Yani eksi olarak işaretlememiz gerekiyor cevap anahtarında bunu da. Diğer sorularımıza bakalım. Sophia und Thomas bekommen ein Kind demiş. Sofia ve Thomas'ın bir çocuğu olacak şeklinde bir cümlemiz var. Richtig oder falsch? Evet, bir çocuklara sahip olacaklar yakında. O zaman bu da nerede geçiyor? Sophia und Thomas bekommen bald ein Kind demiş. Bu da yine aynı şekilde richtig'tir arkadaşlar. Tamamen şu cümleden dolayı Sophia und Thomas bekommen bald ein Kind dediği için bunu da richtig olarak işaretlememiz gerekmektedir. Çünkü bir çocuğa sahip olacaklar diyor burada da richtig. Artı olarak işaretleyeceğiz yine. 10. Sophia konnte ihre Mutter lange nicht überzeugen. Sophia'nın annesini ikna etmesi uzun bir süre almadı diyor. Yani hem uzun bir süre aldı, uzun bir süre boyunca ikna etmeye çalıştı. Ama kimi anneyi değil babayı ikna etmeye çalıştı, değil mi yine? Burada yine ne diyordu? Şu kısımda Sophia musste ihren Vater erstens überzeugen diyordu. Vater dediği için arkadaşlar bu yine yanlış. Metinde Vater diyor. Soruda cümlede Mutter diyor. O zaman bu yine yanlış olmuştur arkadaşlar. Yanlış olarak işaretleriz. Yani eksi deriz buna da falsch olur. Lese Versteh arkadaşlar Teil 2, Teil 2 kısmı da bu şekilde verilir. Daha sonra Lese Versteh 3 gelir arkadaşlar. Burada da paragraf sorusunu çözümlerken şöyle aşağıda size yani bu şekilde ilk etapta kutucuk verilir. 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5 tane cümle vardır. Bir de Anzeigeler vardır. Yani ilanlar. Bu cümlelerle hangi ilanlar eşleşirse örnek veriyorum 11 ile A ilanı eşleşti. A yazarım. 12 ile örnek veriyorum işte E ilanı eşleşti. E yazarım 12. cümleyle. Şimdi şöyle bir bakalım. İlk baş cümlelerimize bir bakalım. Durumlarımıza bir bakalım. Nelermiş? İlk baş durumlara bakın. Sonra ilana yönelin arkadaşlar. Durumum 11. 11. durumum ne? Sie möchten Deutsch in Deutschland lernen. Siz Almanya'da Almanca öğrenmek istiyorsunuz. Sie suchen Informationen. Bilgiler arıyorsunuz. Almanya'da Almanca öğrenmek istiyoruz ve bilgiler arıyoruz bununla ilgili. Şimdi bakalım hangi ilanla eşleşir? Fremdsprache.de. Möchten Sie eine Fremdsprache in Deutschland lernen? Siz Almanya'da yabancı dil öğrenmek mi istiyorsunuz? Dann rufen Sie uns an. O halde bizi arayınız diyor. Burada Deutsch, Französisch, Spanisch, İtalyanış dilleri vermiş. Almanca, Fransızca, İspanyolca, İtalyanca var arkadaşlar. Bu A olabilir. A ilanı doğru olabilir. Bu cepte, bu dursun. Gelelim diğer ilanına bakalım. Yani birbirine benzer ilanlar verilebiliyor çünkü bazen uygun seçeneği bulmamız gerekiyor. B. Uhren in jeder gewünschten Farbe zu bei uns günstige Preisen. Burada da her renkte saatler bizde uygun fiyatlı diyor. Kol saati ve duvar saati. Armuhr kol saati, Wanduhr da duvar saati demektir. Saatlerle alakalı. Bunun hiçbir alakası yok. Bunu eledik B'yi arkadaşlar. Gelelim buraya Flug.de C'ye. Bei uns derzeit Flüge nach Deutschland.
Yani siz şu ara şu sıra Almanya'ya mı uçuş yapmak isteyen? Bizde şu sıra Almanya'ya uçuşlar var. Abflugzeiten uçuş saatleri, işte kalkış, uçuş kalkış saatleri. Unsere Preise bizim ücretlerimiz, alle Informationen hier, bütün bilgiler burada demiş. Bu yine Almanya uçuştan bahsettiği için elendi arkadaşlar. D'ye bakalım. Burada ne diyor? Möchten Sie einen Urlaub machen und suchen Sie ein Hotel? Siz bir tatil yapmak istiyorsunuz ve bir otel arıyorsunuz. Bei uns günstige Preise, schreiben Sie uns unsere Preise über Informationen demiş. Uygun fiyatlar, bize yazınız, bizim fiyatlarımız, bilgiler hakkında burada ya demiş. Burada da yine tatilden bahsediyor, otellerden bahsediyor. Bununla da bir alakası yok. Bunu da elememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biz Almanya'da dil öğrenmek, Almanca öğrenmek istiyoruz. Gelelim E ve F'ye. E'yi yapalım. Möchten Sie Ihr Haus renovieren? Evinizi mi yenilemek istiyorsunuz? Bringen Sie Ihren gebrauchten Dingen mit und tauschen demiş. Burada da diyor ki o halde siz sizin kullanmış olduğunuz eşyaları getirin ve değiş tokuş yapın diyor. Wir ihn durch einen neuen schreiben Sie uns für den Kontakt diyor. Biz size yeni şeyler getiriyoruz, yenilikler getiriyoruz. Siz bize kontak için, iletişim için yazınız demiş. F'ye bakalım. Möchten Sie Second-Hand Kleidung einfach online kaufen? Siz ikinci el kıyafetler mi sadece online olarak satın mı almak istiyorsunuz? Dann können Sie unsere Webseite besuchen. O halde bizim web sayfamızı ziyaret ediniz demiş. Bu da yine olmuyor arkadaşlar. O zaman benim doğru şıkkım A. 11 ile A'yı eşleştirmem gerekiyor. Geldim buraya, A yazmam gerekti. Birazcık büyütelim bunu. Entschuldigung. Hemen A yazalım buraya. Gelelim 12'ye. 12. durumumuz ne? Sie möchten Urlaub machen und suchen ein Hotel, aber möchten günstige Preise bezahlen demiş. Burada ne diyor arkadaşlar? Burada da şöyle bir cümlemiz var. Siz tatil yapmak istiyorsunuz ve bir otel arıyorsunuz ama uygun fiyatla ödemek istiyorsunuz. Direkt arkadaşlar burada tatille ilgili olan kısım möchten Sie einen Urlaub machen und suchen Sie ein Hotel bei uns günstige Preise. Bizde uygun fiyatlar var diyor. Siz tatil mi yapmak istiyorsunuz ve bir otel mi arıyorsunuz? Bizde uygun fiyatlar var. Bize yazınız, fiyatlarımız ve bilgiler hakkında burada demiş. O zaman bu 12'de D olmuş oldu arkadaşlar. Çünkü biz 12'de ne yapmak istiyorduk? Tatil yapmak, bir otel arıyorduk ve uygun fiyatlar ödemek istiyorduk. Bu yüzden D ile 12'yi eşleştirebiliyoruz.
13'e bakalım. Sie möchten nach Deutschland reisen. Sie suchen günstige Flüge. Siz Almanya'ya seyahat etmek istiyorsunuz. Reisen biliyoruz ki seyahat etmek demek. Almanya'ya seyahat etmek istiyorsunuz ve siz uygun uçuşlar arıyorsunuz demiş. Şimdi bakalım burada B olmuyor. A'yı zaten yaptık. B'de saatlerle ilgili bir durum vardı. C sanki daha uygun. C'de ne diyordu bize? Uygun ücretlerle birlikte nelerimiz vardı? Kalkış saatlerimiz vardı. Bei uns derzeit Flüge nach Deutschland. Bizde şu sıralar Almanya'ya uçuşlar var. Auf Flugzeiten unsere Preise alle Informationen hier demiş. Bütün bilgiler burada, bizim fiyatlarımız burada, kalkış saatlerimiz de burada ve Almanya'ya uçuştan bahsediyor. Bu yüzden arkadaşlar yine doğru cevabımız C olmuş oluyor. Çünkü biz 13. durumda Almanya'ya uçmak istiyorduk. Gelelim 14'e. 14'e ne diyor? Ihr Bruder hat im August Geburtstag. Siz Ağustos'ta, sizin erkek kardeşinizin Ağustos'ta doğum günü var. Und Sie möchten Ihrem Bruder eine Uhr kaufen. Ve siz erkek kardeşinize bir saat satın almak istiyorsunuz. Direkt çıktı. Hangisiydi? Burada saatlerden bahseden sadece B'di. Burada her renkte hem kol saati hem de duvar saati hem de uygun fiyatlıydı, değil mi? Gewünschten Farbe her istenilen renkte bizde saatler var ve uygun fiyatlı diyordu. Armuhr kol saati, Wanduhr duvar saati. Erkek kardeşimize zaten ne alırız biz? Armuhr alırız arkadaşlar. Kol saati. O zaman 14. de yine B olmuş oldu. B'yi de yazdık buraya. Bakalım 15'e. Sie möchten Second Handkleidung online kaufen. Siz ikinci el kıyafet online olarak satın almak istiyorsunuz. Yani online'dan ikinci el kıyafet satın almak istiyorsunuz. Burada da arkadaşlar F şıkkımız doğru olmuş oluyor. Möchten Sie Second-Handkleidung? Direkt vermiş zaten. Siz ikinci el kıyafet mi istiyorsunuz? Sadece online olarak satın mı almak istiyorsunuz diyor. Online'ı da belirtmiş. Burada anahtar kelimeleri bunlar. O halde bizim web sayfamızı ziyaret ediniz diyor. Yani 15'te F ile eşleşmiş oluyor arkadaşlar. F ile birlikte eşleştiriyoruz. Burada bir tane boşluğumuz kaldı. A'yı yaptık, B'yi yaptık. İlanlardan boş kalanlar oluyor. C'yi yaptık, D'yi de yaptık, F'yi de yaptık. Bir tane ilanımız boş kalıyor. O da E kalıyor. Yani sınavda da yine aynı şekilde arkadaşlar bu şekilde ilanlardan boş kalanlar olabiliyor. Buna da dikkat edelim. Evet.
Bugünlük bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi bazı anahtar kelimeler var. Bu anahtar kelimeler üstünden ilerleyelim. Bir de eş anlamlı kelimeler. Kelimeleri öğrenirken arkadaşlar eş anlamlı bir şekilde öğrenmeniz. Yani eş anlamlarının da yanında öğrenmeniz sizlere fayda sağlayacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüssi.